Arkadaşlar benim kızım çok rahatsız, grip olmuş arkadaşlar. Şöyle bir tane su kaynatıyorum demlikte arkadaşlar. Ee, ben bunu su torbasına koymayacağım. Şöyle bir tane çamaşır suyu bidonum var arkadaşlar. Böyle çamaşır suyu bidonuma koyacağım. Kızımın ayaklarının altına koyacağım. Şöyle bir şey var. Asla sabaha kadar soğumuyor. Yatağınıza dökülmüyor. Sizi çok güzel koruyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nasıl koyduğumu. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyorum. Bir dakika. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Çok sıcak çünkü. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Böyle dolduruyorum. Arkadaşlar asla soğumuyor. Asla da yanmıyor. Asla da kapağı açıp üzerinize dökülmüyor. Sabaha kadar da sizi koruyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim kızım grip olmuş. Ayakları üşüyormuş. Bakın arkadaşlar bu şekilde böyle koyuyorum. Bakın arkadaşlar. Kaldır kızım. Kaldır annem, korkma. Böyle bir şekil. Yok yok hayır şöyle. Şu şekil koyuyorum arkadaşlar. Sabaha kadar asla soğumuyor. Bunu alıp arkadaşlar. Kaldır kızım bacağın altına. Bacağınızın altına koyabilirsiniz. Kaldır kızım. Sırtınıza. Dön annem arkanı. Şöyle sırtınıza koyup yat kızım. Şöyle sırtınıza koyup üstüne yatabilirsin arkadaşlar. Asla asla açılmıyor. Korkmayın arkadaşlar. Süper.